Merhaba kıymetli izleyenler, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel ve mahalli idareler seçimleri nedeniyle İYİ Parti Mudanya İlçe Başkanlığı görevini bırakarak İYİ Parti'den Mudanya Belediye Başkanlığı aday adaylığını açıklayan Sayın Hüseyin Hatipoğlu ile birlikteyiz. Efendim hayırlı uğurlu olsun aday adaylığınız.
Çok çok teşekkür ederiz Öner Bey.
Başarılar temenni ediyoruz.
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok çok sağ olun, bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyorum. Hüseyin Hatipoğlu'nu Mudanya'da çok geniş bir kitle tanıyor. Ama tabii ki Mudanya'nın nüfusu her geçen gün arttı. Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ee, on Temmuz bin dokuz yüz seksen sekiz Mudanya doğumluyum. İlk öğretimi, orta öğrenimi, liseyi Mudanya'nın okullarında okudum. İlk öğretim, orta öğretimi on iki Eylül İlköğretim Okulu'nda, lisede Ahmet Rüştü Lisesi'nde okudum. Ee, üniversiteyi de ilk başta e, muhasebe vergi uygulamaları Bilecik Üniversitesi Söğüt Meslek Yüksekokulu'nu bitirdim. Daha sonrasında da Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde İşletme Fakültesini bitirerek lisans mezunu oldum. iki bin on bir yılında Ankara'da kısa dönem askerliğimi tamamladım. iki bin on iki Mayıs ayında da terhis oldum. iki bin on iki Mayıs ayından beri e, özel, bazı özel sektör kuruluşlarında çalıştım. Daha sonrasında yani köklü aile esnaflarından olduğumuz için Mudanya'da esnaflık yapmaya başladık. İnşaat, tadilat, dekorasyon bir firmamız var. Bir de kereste alım satım firmamız var. O işlerle uğraşmaktayım. Ee, siyasi hayatıma gelince de siyasi hayatıma iki bin on üç yılında Milliyetçi Hareket Partisi'ne üye olarak başladım. Akabinde iki bin on dört Milliyetçi Hareket Partisi yerel seçimlerinde görev aldım ilçe yönetiminde. Daha sonrasında da seçilen ilçe yönetimlerinde görev üç, iki dönemde görev alarak daha sonrasında da M H P'de biliyorsunuz malumunuz bir değişim süreci olmuştu.
Evet.
Biz de Meral Akşener'in liderliğine, öngörüsüne güvenerek İYİ Parti'de Bursa Kurucular Kurulu'nda yer alarak siyasi hayatımıza devam ettik. Burada ben iki dönem e, il yönetiminde görev yaptım. Daha sonrasında da on beş Mart iki bin yirmi tarihinden beri de İYİ Parti Mudanya İlçe Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Ee, Daha sonrasında da bu görevi tam tamına üç buçuk sene yaptım. Yani otuz Eylül itibariyle Mudanya Belediye Başkanı aday adaylığı için istifa ettik. Dediğiniz gibi Mudanya'da e, tanınan bir e, simayız. Nedenini soracak olursak yani her yere herkese dokun, dokunuyoruz. Yaşlısından gencine, spor kulübünden hayır kurumuna, bütün sivil toplum dernekleri olsun, kuruluşları olsun. E biraz da yapımızda sosyal aktiviteler fazla olduğu için, sevdiğimiz için her yere dokunmaya çalışıyoruz. Sağ olsun. Mudanyalı hemşerilerimiz de teveccüh gösteriyor. Yani e, Bu şekilde bir özgeçmişe sahibim Mudanya'da.
Ve aday adaylığınızı sosyal medyadan açıkladınız.
Evet.
Bu siyasi kulislerde hala konuşuluyor.
Evet.
Çünkü İYİ Parti bu dönem ilk defa bağımsız bir şekilde yerel ve mahalli idareler seçimlerine gidiyor. Aday çıkartacak. Daha önceki dönemlerde Cumhuriyet Halk Partisi ile yapılan bir ittifak neticesinde Cumhuriyet Halk Partisi adaylarını Türkiye genelinde desteklemişti İYİ Parti ama bu seçim öyle değil.
Evet. Evet.
Ee, ve böyle bir seçimde ilk kez bağımsız bir şekilde seçime girecek olan bir İYİ Parti'nin yerelde e, aday adaylığını neden bu salonda partililerin yoğun katılımlarıyla e, ilçe başkanlığı görevini de üç buçuk yıl yapmış birisi olarak, genç bir siyasetçi olarak yapmadığınızda sosyal medyayı tercih ettiniz?
Şimdi e, biz onu arkadaşlarımızla oturduk, özellikle genç arkadaşlarımızla sosyal medya platformunun ne kadar geniş bir kitleye yayıldığını şey yaptık. Dediğiniz gibi bu, bu ilk oldu. Belki e, Türkiye tarihinde de azdır yani.
Mudanya tarihinde ilk.
Mudanya tarihinde ilk e, sosyal medya platformundan yayılıp yayılmasını daha çok, çünkü artık bakıyoruz yani Amerika Başkanı Joe Biden bile yani bazı mesajlarını Facebook, Twitter üzerinden veriyor. Böyle bir yol şey yaptık. Daha geniş, genç kitlelere ulaşmak için. E, tabii illa eleştiriler de olacak. Yani e, normal şey yorumların, normal yorumların dışında da olacak. Böyle bir yol izledik. Yani e, bakıyoruz etkileşim sayılarımıza da Facebook'ta olsun, Twitter'da olsun. Yani kat ve kat fazlasını şey yapmış bulunuyoruz. Böyle bir yol izledik yani e, ama şunu belirtmek isterim ki aday adaylığımız adaylığa dönüştüğünde yani Mudanya'nın güzel bir meydanında çok büyük geniş kitlelere hitap ederek adaylığımızda bir manifesto gibi açıklayacağız.
Evet, antiparantez ben de sevgili izleyicilerime de hitap ederek bu sosyal medyanın popülerliğine kapılarak sosyal medyadan basını ve kendi çevresini de biraz daha geri plana atarak siyasi hayatlarına devam eden Amerikan siyasetçileri, Trump olsun, Twitter'la yeni ismiyle x nokta com'dan dünyayı attığı tweetlerle şekillendirmeye çalışan insanların başları ve tabii ki Rusya seçimlerine müdahale etmeleri şaibeleriyle belada sosyal medyanın da böyle bir dezavantajı olduğunu <laughs> ifade etmek isterim.
Evet.
Çünkü neyin ne olacağı belli olmuyor.
Ama tabii yani bunu yaparken de dediğimiz gibi e, tüm basın kuruluşlarına randevular alarak mesela sizden başladık.
Sağ olun.
E, daha Mudanya'da yerel anlamda gazetecilik yapan arkadaşlarımıza da gideceğiz. Bursa'da da anlamda bu anlamda çalışma yapan arkadaşlarımıza da gideceğiz. Tek tek biz bu şekilde Haber, yani çalışmalarımızı anlatmaya çalışacağız.
Kendinizden bahsederken matematik insanı olduğunuzdan bahsettiniz. Özellikle muhasebe alanında eğitim gördüğünüzü ifade ettiniz. Türkiye standartlarında eğitimi gayet yüksek bir insansınız. Neden aday adayı oldunuz ya da Mudanya Belediye Başkanlığı'na neden talip oldunuz? E, vizyonunuz nedir? Mudanya'ya bakış açınız nedir?
Şimdi Mudanya'ya neden aday adayı olduk? Mudanya'da e, yıllardır süregelen e, bir şey var. Mesela son on seneyi kale alacak olursak on senede Mudanya'da e, çok sözler verilip de sadece ilçe belediyesi için değil, büyükşehir belediyesi için de sözlerin tutulmadığını gördük. Mudanya'da sorunlar gitgide büyüyor. Mudanya'da nüfus bir on binken buraya e, Mudanya'nın girişi aynıydı. Şu an yüz sekiz bin resmi nüfustan bahsediliyor. Daha fazla olacağını tahmin ediyoruz biz. O yoldan yine aynı şekilde giriyoruz. Mudanya'da on binken otoparklar belliydi. Şu an yüz sekiz bin nüfus diyoruz. Otoparklar yine aynı. Hani Mudanya'da hiçbir soruna çözüm kavuşturulmuyor. Daha çok popülist söylemlerle e, siyasetçiler Mudanya'nın sorunlarını resmen halının altına süpürüyor. Biz gerçekten e, Mudanya'nın bazı sorunlarını e, çözmek istiyoruz. Özellikle otopark sorunu. Ben Mudanya'nın merkezinde oturuyorum, Hasan Bey mahallesinde.
Hı hı.
Ciddi anlamda, sizde orada iş yeriniz vardı. Ciddi anlamda bir otopark sorunu var yani. Araba, insanlar arabasını nereye bırakacak? Meçhul. Bizim projelerimiz kapsamında bu otopark sorununu lokal otoparklarla, bu mahallelerin şeylerine kurularak biz bu sorunu çözmek istiyoruz. Artı insanlardan da büyük ücretler talep etmek istemiyoruz. Şu an bir otopark Mudanya'da en ucuz otopark kırk lira. Yani bir saatte bıraksan, işte bir gün bıraksan belki yüz lira. Biz bunu makul fiyatlarla insanlarımızı mağdur etmeden bu sıkıntıyı ortadan kaldırmak istiyoruz. Sadece otopark değil, mesela çok uzun bir sahile sahibiz. Bizim ciddi anlamda Mudanya'da eşimize, dostumuza, arkadaşımıza bir sahil öneremiyoruz. Yani şurada denize girin diyemiyoruz. Belli yerler var ama yani ne kadar bakımsız biliyoruz hepimiz. Yani Mudanya'nın sosyal, doğal güzellikleri çok güzel ama biz bunu bir türlü şey yapamıyoruz. Sergileyemiyoruz. Mesela sahilimiz yapıldı. Yani dört buçuk sene sürdü. Dört buçuk sene süre zarfında süren sahil bu kadar kötü yapılamazdı. Mudanya'nın yani iyi kötü Mudanya'yı bilen insan bu üç yüz altmış beş gün, iki yüz elli günü Poyraz rüzgarının estiğini biliyor. Yani sahilin neredeyse yüzde ellisi o iki yüz elli gün boyunca kullanılmıyor, esiyor. E oradaki esnaf da iş yapamıyor, vatandaş da gelemiyor. Bu güzelliği yani yok ettik. Yani çok basit aslında bazı çözümleri ama daha hala neden bu çözümleri yapılmadığını biz farkındayız. Bir de biz üç buçuk seneden beri ilçe başkanlığı görevimizde gerçekten aktif bir yol izledik. İnsanlara dokunduk, temas ettik, kırsal mahallelerine dokunduk.
Yani insanların dediği şu, yani bu Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyesinin anlaşamama sıkıntısı tamamen bize yansıdı. Nasıl yansıdı? Mesela ben bir dilekçe veriyorum diyor. Verdim, yazdım dilekçeyi diyor. Buraya Büyükşehir bakıyor. Sonrasına gidiyorum diyor. Büyükşehir'e gidiyorum diyor. Yine dilekçeyi yazıyorum diyor. Buraya diyor Mudanya Belediyesi bakıyor. Biz bu sıkışmışlığın içinde kaldık. Hizmet alamıyoruz. Ha, alan alıyor mu? Yani kısmen alanlar var şimdi. Her yere, hiçbir yere hizmet gitmiyor dersek yalan olur. Sıkışmışlık var. Biz bu sıkışmışlığı da e, şayet hani İYİ Parti olarak belediyeyi kazanırsak Büyükşehir Belediyesi'ndeki kazanan başkanımız da hangi partiden olursa olsun Mudanya'nın yararına, Mudanya'nın menfaatine olacak işlere kesinlikle arkasında dururuz. Mudanya'nın eksiklerini dile getiririz. Ee, yine artı olarak yani Mudanya'da farklı olarak e, mesela spor kulüplerimizin çok eksilmedi ama spor kulüplerimizin eski işlevselliği yitirildi. Mesela bir Mudanya Spor yıllar önce ikinci ligin kapısından döndü. Şu an Mudanya Spor'un sahaya gidecek olursak orada bir futbol oynanmayacağını göreceğiz. Akabinde Burgaz Spor yıllardır başarılı bir serüven izliyordu, izliyor. Ve ona da destek olunmadığını görüyoruz. Buna da yerel dinamiklerin de destek olması lazım. Yani itici gücü. Ee, biz yarışmacı takımlardan ziyade gençlerimizi de spora bir şekilde adapte etmeliyiz. Çünkü yani ortamı görüyoruz. Mudanya'da büyüyen bir ilçe. Yani gençlerin bu kötü alışkanlıklardan, Allah korusun uyuşturucudan hepsinden yani uzak durması için spora sadece futbol değil, bu handbol olur. Mudanya'da çok güzel bir handbol altyapısı vardır. Yani bunu bilenler bilir. Şu an Mudanya'da yetişip de e, profesyonel liglerde oynayan handbolcu kardeşlerimiz var.
Tabii ki milli takıma çağrılanlar da var.
Yani
Ama yine sahilde olan bir ilçenin bir yelken kulübü, bir yelken takımı bile yok.
yani bir kürek takımı bir şeyler yani.
Yok. Yani deniz önümüzde.
Yani deniz önümüzde, denizde.
Bir su topu takımı yok.
Evet. Yani e, spor anlamında da aktivite olarak da biz e, kulüplerimize de gereken desteği, yardımı, spor altyapılarının oluşması için mesela bir Mudanya sahasının şu görüntüsü gerçekten çok içler acısı yani ben her geçtiğimde üzülüyorum. Sanki bir spor alanı gibi değil de bir cezaevi gibi dört duvar içinde. He, bu da tabii işte dediğimiz gibi anlaşamamazlıkların sebeplerinden Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde tahsisi. Yani düşündürücü, Gençlik Spor'da yerine bir Mudanya Belediyesi burayı tahsisini alsa, ya ben biliyorum geçmiş dönemlerde Mudanya'nın sahası çok bakımlı bir güzel bir sahaydı. Yine olurdu. Ama biz orayı gerçekten bir spor merkezi haline getirirsek Mudanya'nın gençlerine, Mudanya kulüplerine E, spor olarak iyi yerlerde görürüz. Mudanya'nın gençleri de orada yetişerek, yani dediğimiz gibi handbolda profesyonelliklere çıkan kardeşlerimiz oldu. Ya futbolda da neden çıkmasın?
Tabii ki.
Yani Mudanya'nın bir gururu olur. Biz e, spor anlamında da Mudanya'ya yani bir şeyler katmak istiyoruz. Bizim projelerimiz arasında da var.
Mudanya'mızın belli başlı sorunlarına değindiniz. Tabii ki Mudanya'nın sorunları bu saydıklarınızla sınırlı değil. Pek çok sorunumuz var.
Tabii ki.
Şimdi burada bunların hepsini gündeme getirmeye kalksak herhalde saatler alır diye düşünüyorum.
Evet.
Ama ben şunu sormak istiyorum. Siz üç buçuk sene Mudanya'da İYİ Parti'nin ilçe başkanlığını yaptınız. Kırsal mahalleler dahil Mudanya şehir merkezinde de pek çok etkinliğe, faaliyete, ziyarete imza attınız. Fakat sizi biz hemen hemen bir kez Sayın Hayri Türk Yılmaz'la yan yana gördük. O da Sayın Meral Akşener'in Mudanya ziyaretinde belediye başkanımız Hayri Türk Yılmaz kendisini çiçeklerle karşılamıştı. Siz de o toplantıdaydınız, o mitingdeydiniz, ziyaretlerdeydiniz ilçe başkanı olarak.
Yani tabii ki.
Ama sonrasında İYİ Parti ilçe başkanı olarak sizi Hayri Türk Yılmaz'ın yanında Mudanya Belediyesi'nin etkinliklerinde, açılışlarında göremedik. Fakat e, Sayın Hayri Türk Yılmaz'ın belediye başkanlığı koltuğuna oturmasında da partinizin büyük emeği ve desteği var partililerinizin.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Şimdi şöyle değerlendireyim. Biz on beş Mart iki bin yirmide göreve geldiğimizde bir pandemi dönemi vardı. Yani takribi bir üç ay hiçbir yere temas edemedik, şey yapamadık. Bu Haziran döneminin açılmasıyla birlikte biz ilk başta ilçede protokol ziyaretlerimize başladık. İlk protokol ziyaretimizi Kaymakam Bey'e yapmıştık. O zaman şu anki Beykoz Kaymakam olan Faik Oktay Sözer'e.
Evet.
Daha sonrasında da Mudanya Belediye Başkanımız Hayri Türk Yılmaz'a yaptık. Hatta orada kalabalık bir heyetle gitmiştik. Yaklaşık bir sekiz dokuz kişi vardık. Balkonda oturduk.
Hı hı.
Yani Mudanya'yı beraber yönetmemizin gerektiğini, bir ittifakla kazandığımızı, bunda bizim de payımızın olduğunu deklare ettik. O da kendisi evet dedi, yani şey yaptı. Doğru dedi, burada bir ittifakımız var, bunu devam ettirmeyiz. Ama her ne hikmetse ki ondan sonra Hayri Bey'le çok da bir kontak kuramadık. Hiçbir organizasyona gidemedik. Bazı organizasyonlara çağrılmadık. Çağrılmadığımız için de biz de belediyenin, tabii bunu il başkanlığımızla istişare ederek Mudanya Belediyesi'nin etkinliklerine katılmama kararı aldık. Yani bizim şeyimiz budur. Sonra da bir kontak kuramadık. Hatta yani kontak kurduğumuz noktalarda da e, Sayın il, o zamanki il başkanımız Selçuk Türkoğlu, şu an Bursa milletvekilimiz.
Evet.
Bir e, yani bir bir e, şeyleri vardı onların, bir komisyon gibi şeyleri vardı. Orada Hayri Türk Yılmaz onlara ev sahipliği yapmıştı bu Mudaş Sosyal Tesislerinde. O zamanki il başkanımız şimdi Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu. Siz de oraya bir ilçe başkanı olarak gelmelisiniz benim misafirim olarak. Yani orada bile normal bir e, Çok böyle bir konuşma, bu konuları konuşma şeyimiz olmadı. Neredeyse bir tartışmaya dönecekti ki tabii biz bunlara hani biz kimseyle bir tartışmadır, bir şeyin içine girmek istemiyoruz. Biz çünkü e, Mudanya'da gerçekten olanı olanları şey yapmak istiyoruz. Çünkü e, geçmiş dönemlerde de Mudanya'nın eksikleri olan Mudanya Belediyesi'ne de yazdık onları. Basında da dile getirdik. Büyükşehir'inde olsun, Büyükşehir'inde getirdik. Hatta bazılarının da yapıldığını gördük. Demek ki bizim eleştirilerimiz bir sonuca ulaştı. Yani biz burada Mudanya'nın çıkarına, Mudanya'nın yararına, Mudanya'nın menfaatine dayalı bir siyaset mekanizmasındaki görmek, kendimizi görüyoruz, görmek istiyoruz. İleride de o şekilde konumlandıracağız.
Umarım Hayri Türk Yılmaz ya da Cumhuriyet Halk Partisi bu yerel seçimde tekrar destek için İYİ Parti'nin kapısını çalmaz.
Ha, şu şekil Cumhuriyet Halk Parti, yani biz anlaşamadığımız tek yani nokta diyelim kişi Hayri Türk Yılmaz'dı. Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe yönetimi, yönetim başkanı Ömer Aydın'la bizim diyaloglarımız çok iyiydi yani. İlçe yöneticileriyle çok iyiydi. Geçmiş dönem ilçe başkanlarıyla gerçekten çok iyi yani birçok kez burada onları ağırladık. Soyer Kazancı olsun, Erhan Özekin Hoca olsun, Fahrettin Bahçıvancı olsun, yani ismini şu an telaffuz edemediğim birçok ilçe başkanı biz burada ağırladık.
Evet. Siyasi teamüllere aykırı bir şekilde davranışlar sergilendiğine ben şahsen inanıyorum.
Yani
Çünkü bir ilçe başkanı grup toplantısında belediye başkanının da patronudur.
evet.
Dolayısıyla Sayın Ömer Aydın'ın da sözünü Sayın Hayri Türk Yılmaz'a ittifak yönünde, ortak uzlaşı ve hareket yönünde dinletememesi de dikkate değer diye düşünüyorum.
Hatta şunu da ekleyebiliriz. Yani e, Selçuk Türkoğlu Başkanımız il başkanlığı yeni seçildiğinde ben ilçe başkanı aracılığıyla, Ömer Aydın aracılığıyla Hayri Türk Yılmaz'a ya bir hayırlı olsun ziyaretine mutlaka gidelim dendi.
Tabii ki.
Bu gidilmedi yani. Bu da siyasi olarak çok etik olmadığını düşünüyorum ben.
Evet, e, vefa denilen e, acaba olgu bazılarının nezdinde öldü mü deyip ben Mudanyalılara vermek istediğiniz önemli mesajlara geçmek istiyorum. Neticede burada ciddi bir seçmen sayısı var ve Mudanyalı hakikaten hizmet yönünden muzdarip. E, pek çok şey vaat edildi. Sizin de ifade edip vurguladığınız gibi bunlar yapılmadı. Bunun yanında vatandaşın öncelikli çözülmesi gereken acil sorunları da giderilmedi. Sadece bir seçim faryabı diyelim, bir alevlenmesi diyelim, alınan birkaç temizlik işleri personeliyle biraz daha temizliğe dikkat edilmeye çalışılıyor ama bir sistem de olmadığı için o da tam anlamıyla yapılamıyor bana göre. Siz Mudanya'nın şu anki halini nasıl tam olarak görüyorsunuz? Şu an Mudanya sizce ne durumda ve Mudanyalılara İYİ Parti'nin belediye başkanlığı hakkında ne gibi mesajlar vermek istersiniz?
Yani dediğiniz gibi Mudanya'da e, şu zamana kadar bir temizlik işlerinde gerçekten büyük bir sıkıntı vardı. Şu anki alınan personelle biraz da yani üstü örtülmeye çalışıyor değil mi? Çalışılıyor arkadaşlar, yani ellerinden geldiğince çalışıyorlar, şey yapıyorlar. Mudanya'yı daha güzel, daha temiz, daha yaşanılabilir bir hale getirmek istiyoruz. Bunları nasıl yapacağız? Yani e, Mudanya'da şöyle bir şey, Mudanya'nın çok doğal güzellikleri olan yerlerimiz var. Mesela bir Giritli Mahallesi diye tabir ettiğimiz mahalle. Yani e, Mudanya'da yeni yapılacak e, şeylerde, inşaat alanlarında falan daha çok biz o yapılara örnek aldırmak istiyoruz. Hani daha çok güzel olan, hava alan. Mesela Giritli Mahallesi'ne girdiğimiz zaman her bir yerden deniz görürsünüz. Her bir yerden o denizin havası gelir. Bu şekilde planlama yapmak istiyoruz. Bir de Mudanya'mızda ciddi anlamda bir deprem gerçeği var. Birinci sınıf deprem kuşağı üzerinde. Biz bunu ciddi anlamda e, şu an insanların belki Kahramanmaraş deprem unutuldu ama en büyük sorunlardan biri. Yani bunu ciddi anlamda insanların evleri güvenilir mi, dayanıklı mı bu işe şey yapın. Belediyenin çalışmalarında biz bunu göremedik. Biz bunları yapmak istiyoruz. Olası mesela bir deprem alanında bir deprem toplanma bölgemiz Mudanya sahası dışında çok büyük bir bölgemiz yok.
Evet.
Bunları yapmak istiyoruz. Yani e, Mudanyalı'ya daha çok Mudanya'nın hizmet edebildiği, Mudanyalı e, insanların Mudanya'dan hizmet alabileceği, daha yaşanabilecek, insanların sosyal alanların daha fazla olduğu. Mesela örnek verelim. Ya bizim e, emekli nüfusumuz bir hayli fazla. İnsanların vakit geçirebileceği bir noktaları yok. Biz bunları gerek belediye ile gerek özel kuruluşlarla bir şekilde emeklilerimizin vakit geçirebileceği alanlar yaratmaya çalışacağız. Gençlerimizin de yani sahil, Mudanya'da şöyle bir şey, Mudanya'nın meydanı yok. Mudanya'nın sahil dışında gezilebilecek başka hiçbir alanı yok.
Mudanya'da cazibe merkezi yok.
Cazibe merkezi. Yani Mudanya'yı e, güzel bir meydan olarak mesela bu hükümet konağının orası, yani bir meydan altına dediğimiz gibi bizim bir eskiden beri bir projemiz var. Bin araçlık bir otopark. Ciddi anlamda Bursa'dan gelecek o araçları oraya alırsak bir otopark sorununu yani hafta sonları yazın mesela çok net çözebiliriz bir bölgenin. Dediğimiz gibi lokal otoparklarla da bu çözebiliriz. Ee, Mudanya'da insanların, Mudanya gerçekten e, entelektüel bir yer. Yani bunu kırsal mahallesiyle olsun, merkeziyle olsun, Güzelyalı'daki Burgaz Mahallesi, Eğitim Mahallesi, Yalı Mahallesi siteler olsun. Entelektüel bir yer. Ee, daha çok insanların keyif alabileceği bir Mudanya yaratmak istiyoruz.
Evet. Peki Mudanyalı vatandaşlar Sizce bu seçimde ne yapmalı?
Yani şimdi bir siyasetçi olarak konuşursak tabii ki Mudanyalı hemşerilerimizin yani bize oy vermelerini isteriz. Ama yani şu anlamda gerçekten sıkışmış bir siyaseti, e, sıkışmış bazı klişelerden uzaklaşıp yeniliklere doğru yol açılması lazım diye düşünüyorum. E, biz parti olarak da yeni bir partiyiz. İYİ Parti.
Evet.
Yani yirmi beş Ekim iki bin yirmi üçte İYİ Parti altıncı yaşını kutlayacak. Yani e, biz de şu anlamda, yani ben otuz beş yaşındayım, bir aday adayıyım. Yani yeniliklere doğru şey yaparsak, açılırsa Mudanya'yı ciddi anlamda Mudanyalı, Mudanyalı'yla yönetme hevesi içerisindeyiz. Hani ben yaptım, ben bilirim, ben ederim değil. Bu işi mesela örnek vereyim.
Ortak akılla.
Hasan Bey Mahallesi'nde bir proje olacaksa ya onun bir kurulla ya da kent konseyini yine işlevsel hale getirerek oradaki kent mahalle dinamikleriyle şey yaparak uygunluğunu sorup soracağız. Yani Mudanya'yı hep beraber Mudanyalılarla yönetme, Mudanyalı hemşerilerimizle yönetmek istiyoruz.
Kent konseyi sizce şu anda işlevsel değil mi?
Bence değil.
Partiniz sizi aday adaylığından adaylığa taşımazsa, aday göstermezse partinize kırılır mısınız?
Ya biz sonuçta partinin kurucuyuz, kurucusuyuz. Her türlü kademesinde de görev dağıttık, ilde, ilçesinde, şeyinde. Yani bir kırılma kesinlikle söz konusu olmaz. Yine de partimizde bir şekilde e, aday adaylığı sürecinde adaylığa dönüşmezse de yine verilen görevlere her türlü biz hazırız.
Peki adaylık nasıl belirlenecek? Ön seçim mi yapılacak yoksa Ankara, Meral Akşener bu benim adayım mı diyecek? E, neticede şu anda İYİ Parti'den Mudanya'da e, aday adayıyım diyen tek insan, tek genç siyasetçi sizsiniz.
Evet. Hı hı.
Ama yarın bir başkası da çıkabilir, bir başkası da çıkabilir. Eğer demokrasiye inanıyorsak o da ben de aday adayıyım derse ve iki üç tane aday adayı olsa İYİ Parti'den süreç hakkında bir bilginiz var mı?
Hı. Ya net olarak hani şu yöntem, şu yöntem, şu yöntem diye bilmiyoruz. Hani kulis bilgisi olarak e, bir anket yoluyla aday belirlenme şekli olabileceği, artı ankete artı olarak da teşkilat yoklaması, üyelerimizi arayarak ya da yani yani tam bir sandıklı bir ön seçim değil de temayül gibi bir şey, ya aranarak, sorularak ya da belki de bilmiyorum hani sandık mı koyulur orasını tam bilmiyoruz.
Evet. Mini bir ön seçim diyelim. Temayül yok.
Ee, o şekilde olacağını düşünüyoruz. Hayırlısı, biz onların bütün yöntemlerin hepsine de hazırlıklıyız.
Artık genel merkezimiz ve il başkanlığımız nasıl uygun görürse biz o şekilde hareket etmeye hazırız.
Evet kıymetli izleyenler, bugün genç siyasetçi Sayın Hüseyin Hatipoğlu ile birlikte olduk. Kendisi İYİ Parti'den Mudanya Belediye Başkan aday adaylığını açıklamıştı. Biz de gelecek günlerdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Vermek istediğiniz son mesajı da alıp kameralarımızı kapatalım.
Ben yine de şu anlamda üç buçuk sene Mudanya'da İYİ Parti Mudanya İlçe Başkanlığı yaptık. Ben e, ilk başta ilçe yöneticilerime, bu iki dönemde görev alan mahalle başkanlarımıza, bizlerle e, ziyaretlerimizde yaptığımız muhtarlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza ve Mudanyalı hemşerilerimize bize gösterdikleri ilgi ve teveccühten dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, belediye başkanlığımız döneminde daha güzel, daha verimli şekilde çalışmalar yaparak onlarla da beraber çalışmalar yapacağımıza inanıyorum. Herkese saygı ve sevgi sunuyorum.
Bizler de başarılarınızı temenni ediyoruz. Bu çıktığınız yolda başarılar diliyoruz. Sevgili izleyenler, bizleri aralıksız seyredip takip ettiğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Mudanya Gen T R'den gelişmeleri takip etmek için sakın ayrılmayın. Herkese iyi günler diliyoruz.